Aa, araba hareket etti. Melo götürüyor. Adres eski dondurmacılar çarşısı mı?
Dila kartını düşür.
Dondurmacının kartı mı? Ne?
Melo artı dondurma eşittir.
Evet. Evet. Şişko Melo. Ah, burası da böyle ya. Dış ses, inanamıyorum. Melo'yu buza çevirdi.
Şimdi ne yapacağız Dila? Bir bak ne yapıyor, bir bak.
Biliyorum. Tamam, bakıyorum bakıyorum. Aa, araba hareket etti. Melo götürüyor.
Peki bu nasıl olabilir Dila?
Hepsi benim yüzümden, dinle. Sıcaktan bir tap düşmüştüm. Artık su bile serinletmez olmuştu. Bana buz gibi bir şeyler lazımdı. Dondurma. Dondurma yiyecektim. 3 tane Twister birleştirdim. Mega Twister. Hatta Melo bile buna can atıyordu. Son bir dil daha attım ve dayanamayıp Melo'ya verdim. Melo dondurmamı yalıyordu. Iy. Peki şimdi ben ne yiyecektim? Hem erimişti hem de Melo yalamıştı. Ben de telefonumu aldım. Dondurma sipariş verecektim. O anda bir de ne göreyim? Arabalı dondurmacı. İşte aradığım şey buydu. Sipariş verdim. Siz de like atmayı unutmayın. Daha 5 dakika geçmeden arabalı dondurmacı gelmişti. Hatta dondurmacı bahçeme girmişti. Bahçemde yürüyordu. O kadar garipti ki çok korkmuştum. Melo ise bu duruma çok tedirgin olmuştu. Dondurmacı bahçemde durdu. Etrafı süzdü ve o anda Melo avladı. Çünkü Melo durumu anlamıştı. O iyi bir dondurmacı değildi. Benim ise bir şeyler yapmam gerekiyordu. Ama çok korkmuştum. O anda dondurmacı Melo'yu eline aldı ve onu üfleyerek dondurdu.
Peki şimdi ne yapacağız Dila?
Bilmiyorum ama tek bildiğim şey Melo'yu kurtarmamız gerekti.
Tamam da nasıl?
Gel benimle. İşte dış ses, her şey burada oldu. Küçük Melo burada donduruldu.
Aa Dila Melo dondurmam oldu ya.
Ya Melo dondurma olmadı ses. Dondurmacı Melo dondurdu ve götürdü.
Hayır Dila bak Melo kahverengi ve kahverengi dondurmaya dönmüş.
Ses, bir şey söyleyeceğim. Doğru mu söylüyorsun ya? Ay hayır, saçmalama ya.
Bilmiyorum. Dila bak kemiği bile burada.
Ay doğru söylüyorsun ya. Dış ses, bir şey söyleyeyim. Karamelli dondurmaya da bayılırım ben, biliyor musun?
Aa ben de çikolatalıyı seviyorum.
Acaba arkadaşlarımız ne dondurma seviyordur? Aşağı yorumlara yazsınlar.
Dila bak bir de şurada bir şey var.
Ne? O ne bakayım?
O ne?
Bakayım gerçekten bu ne? Aa, bu dondurmacının kaşığı. Muhtemelen burada düşürdü.
Evet evet bu dondurma kaşığı Dila.
Dış ses, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne yapacaksın?
Dondurmacıya kaşığını verelim. Melo da bize geri gelsin.
Aa, nasıl alacaksın peki? Arayacak mısın onu telefonla?
Nasıl ulaşacağım? Sipariş verdim, numarayı ararsam kesinlikle ulaşırım.
Aa, şaka mı bu?
Dış ses, çok iyi bir fikirdi. Ben buldum tabii ki, çok iyi fikir.
Tamam ara hadi ara.
Tamam arıyorum, bekle.
Açacak mı acaba telefonu?
Bilmiyorum, dinle, tamam. Hoş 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 hoş. Allah Allah.
Hayır sen konuş, sen konuş.
Ya hayır, sen konuş.
Sen konuş Dila sen.
Dondurmacı, kaşığın elimizde. Melo'yu bize ver, yoksa dondurma kaşığını unut bir daha. Kapattım.
Aa ne yaptın Dila?
Kapattım, gaza geldim dış ses.
Niye kapattın Dila?
Bilmiyorum ya, ne yapacağız şimdi?
Niye kızdın ona? Kızdırdın onu ya.
Ay dış ses, ne yapayım? Melo'yu aldı götürdü ya. Neyse, ne yapacağız şimdi?
Gerçekten şaka gibisin Dila ya.
Sen ne yapıyorsun bir dakika? Dış ses.
Dila dur şunun tadına bakayım.
Saçmalama, ne yapıyorsun? Ay çok iğrençsin dış ses ya.
Oo çok güzelmiş Dila dondurması.
Ay. Dış ses, korna sesi.
Oh, o ses neydi Dila?
Dondurmacı olabilir mi?
Dondurmacı geldi galiba.
İnanmıyorum. Dış ses, kaç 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 kaç.
Aa, Dila çek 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 çek.
Gel gel gel.
Kapat kapat kapat. Aa, Allah.
Dış ses, dondurma kaşığını duyunca nasıl geldim o 5 dakikada?
Süper Dila. Kaşık nerede peki?
Sen de.
Nasıl bende Dila? Bende değil kaşık.
Nasıl sen de değil ya?
Dila sen de kaşık almadın mı kaşık?
Dış ses, takas yapacaktık senin yüzünden.
Lan kaşığı takas yapacaktık. Ne yaptın? Kaşığı bırakmışsın orada.
Senin yüzünden o. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Bak geldi.
Geldi mi Dila?
Sessiz Dış ses, baksana.
Dila bizde dondurmasın. Hayır sen bak Dila.
Bak bak sen bak.
Hayır sen bak Dila.
Tamam ben bak.
Ne yapıyor Dila, ne yapıyor?
Ne yapsın? Bıraktığımız kaşı oluyor, bir de kalanları topluyor.
Aa, yerde kalanları mı topluyor?
Dış ses sen sanki parksızsın. Boş ver şimdi.
İğrenç dondurmacı.
Biz ne yapacağız biliyorsun? O oyalanırken biz de oradan Melo'yu kurtaracağız. Hadi gel benimle.
Tamam da Dila, içeride adam nasıl?
Ben ne yapıyorum? Cam var burada.
Aa, <laughs> tamam tamam.
Yürü yürü yürü. Ay, ay. Dikkatli olmalıyız.
Tamam Dila.
Kapı açık dış ses.
Ah Dila çıkmış olabilir mi?
Bekle bekle. Bakayım kontrol edeyim. Aa, içeride hiçbir şey gözükmüyor dış ses.
Dila çıktı kaçtı galiba o zaman, koş.
Koş. Bilmiyorum. Koş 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 koş. Ah, gidiyor dondurmacı dış ses.
Ne gidiyor mu Dila?
Gitti gitti. Senin yüzünden gitti.
Allah.
Arkada kaldın dış ses ya.
Hay Allah gitmiş ya.
Melo'yu da kaybettik. Lan dondurmacıyı da kaybettik.
Ne yapacağız Dila? Aa dur dur dur, bir şey var burada.
Ha, ne bu? Aa, bakayım.
Aa.
Adres eski dondurmacılar çarşısı mı?
Dila kartını düşürmüş.
Dondurmacının kartı bu. Dış ses. Bu adrese gidersek Melo'yu da bulabiliriz, dondurmacıyı da bulabiliriz. Arabaya yürü koş.
Dila hadi sür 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 arabaya.
Eski dondurmacılar çarşısını hemen bulmamız gerekiyor.
Tamam nasıl gideceğiz Dila, nasıl bulacağız?
Navigasyondan nasıl gideceğiz? Al şunu.
Tamam ver yazıyorum.
Hadi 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 yaz yaz yaz.
Hadi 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 bas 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 gaza bas.
Eski dondurmacılar çarşısı. Yaz şunu yaz hadi. Doğru gidiyoruz değil mi dış ses?
Dila doğru gidiyoruz da sen nereye girdin böyle?
Bir yere girmedim, doğru yola girdim işte.
Hayır oraya demiyorum Dila, siteye, nasıl bir siteye girdin?
Ne? Dondurma sitesi, dondurma alma sitesiydi orası.
Hayır Dila, bunda para falan yazmıyor, seni kandırmışlar.
Bir dakika, kapıda ödeyeceğiz sandım. Nasıl kandırmışlar ya?
Dila öyle olur mu? Tablet söylüyorlar da içine salatalık çıkıyor.
Of dış ses ya, kandırdılar o zaman.
<laughs>
Neyse boş ver, hadi yolu takip et yolu.
Tamam işte Dila, yol burayı veriyor.
Dış ses nasıl yol burayı veriyor? Burası bir harabe, baksana şuna.
Aa doğru söylüyorsun Dila da bak adreste yazan şey burası işte.
Bir şey söyleyeceğim, arabası da yok dış ses burada.
Aa Dila bak arabasını koyduğu yer, arabası gerçekten burası bir harabe.
Biz ondan önce gelmiş olabilir miyiz? Evet doğru söylüyorsun. Tamam bak ne yapacağız biliyor musun? Arabayı şuraya park edeceğim, içeriği bir kontrol edelim, tamam mı?
Dila kesin burası mıdır sence?
Bilmiyorum, bakacağız, hadi hadi in.
Tamam hadi. Oh, Dila.
Dış ses gerçekten burası bir harabe, şuraya bakar mısın?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Eski, söyle.
O ağacın içinde bir ev var.
Eski dondurmacılar çarşısı diyor. Terk edilmiş burası. Niye insan buraya kartvizine yazsın ki?
Aa, burada dondurma yapıyorlarsa ben bir daha dondurma yemem vallahi.
Dış ses ben de yemem. Sahilde yapılır dondurma. Burada yapılır mı? Burada kesin gizli bir şey karıştırıyor.
Dila Allah!
Ne? Ne oldu?
Benim önüme bir ağaç parçası çıktı.
Dış ses buradan geleceksin ya. Gel şuraya gel.
Şuradan geçeyim bari. Dur Dila.
Hadi gel gel. Yürü.
Şöyle geçeceğim Allah.
Dikkatli ol ama, tamam mı? Dikkatli ol.
Tamam hadi.
Her yerde çıkabilir. Dikkatli ol. Dış ses.
Aa Dila burada bir ev var.
Burada bir düzenek var. Bakar mısın şuraya?
Aa!
Dondurmacının galiba. Bak dondurma çeşitleri var, renkleri var, kimyası var.
Aa Dila!
Bu ne böyle? Ne? Evet.
Melo artı dondurma eşittir.
Evet. Şişko Melo.
Dila şişko Melo.
Dondurmayla bak, dondurmayla Melo şişko yapmaya çalışıyor ama neden? Niye bunu yapıyor?
Ne alaka Dila?
Ne?
Aa!
Ne?
Melo'nun kanı mı yoksa?
Sen ama saçmalama, dış ses öyle deme ya.
Dila ne yapıyorsun?
Olabilir mi böyle bir şey? Bakayım.
Aa elleme onu. Aa ne yaptın, yedin?
Çilekli dondurma değil, çilek ya. Çilekli dondurma yapmaya çalışmış ya.
<laughs> Çilekli dondurma mı yapmaya çalışmış?
Bak dila falan var, baksana şuraya.
Dila süpermiş.
Ne yapıyorsun?
Bu ne peki Dila?
O ne öyle gerçekten?
Bu ne hakikaten?
Ne yapıyorsun? Aa! Dış ses ne yaptın öyle?
Aa! Aa eriyor.
Aa, İnanmıyorum.
Aa Dila bir şey söyleyeceğim.
O ne öyle? Değişik bir şey yapıyor bu.
Hayır Dila bak bu Sprite'ti.
Gerçekten değişik bir şey yapıyor. Ne oldu?
Bu da ondan sonra pamuk şeker.
Evet.
Pamuk şekerli Sprite.
Aa! Ya dış ses pamuk şeker dondurma yapmak için işte. Her şeyi kötü düşünüyoruz.
Dila ya bunu yaptığım için beni dondurursa?
Saçmalama, öyle şeyler söyleme. Gel bakalım bir şeyler arayalım bak.
Dila başka neler var?
Aa bir dakika.
Aa rengi de pembe oldu ha.
Dış ses. Burada bir şey var. Dondurmalı not defteri, dondurma kalemler.
Aa tamam neymiş Dila, bak bakayım.
Bir dakika şuna bakayım. Bunlar ne böyle?
Fındık, tarçın, çakıl,
Dila bunlar dondurma malzemesi işte.
zeytin, çilek, pamuk, melo. Ne dondurma malzemesi?
Melo mu? Aa.
Kaçırdı köpeklerin ismi. Şişmanlattığı köpekler bunlar.
Aa Dila.
Ama niye şişmanlatıyor?
Köpekleri şişmanlatıyor.
Dış ses, ben hiçbir şey anlamıyorum.
Melo şişmanlatıyor. Geldi Dila geldi. Allah pamuk şekerini erittim. Beni donduracak.
Bizi de donduracak. Tamam, sakin ol, sakin ol.
Aa, beni dondurma yapacak. Beni şişko insan yapacak.
Dış ses, sakin olman gerekiyor. Saklanacağız. Hemen bir yere geç. Geç, geç, geç.
Allah, Allah korktum. Şurada şey varmış.
Ya beni de korkutuyorsun. Geç.
Allah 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 Allah.
Şuraya geç, geç.
Dila, Dila. Geliyor mu Dila?
Aa, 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 aa. Burası da böyle ya. Dış ses, dış ses, dış ses. Aa, hadi uyan. Eri be adam, eri be adam.
Aa, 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 Dila.
Eri, erisene eri. Orada eridin mi? Eridin mi?
Aa, çok soğuktu.
Aa, dış ses ya.
Dondurma oldu Dila.
Dış ses dondurma oldu, şimdi eriyeceksin. Şuraya bakar mısın?
Burası neresi böyle?
Nasıl bir yere benziyor burası? Sauna dış ses.
Aa, hayatımda hiç saunaya girmemiştim, süper.
Bravo, çok güzel, çok güzel. Hadi kutlayalım bunu.
<laughs> Çok iyi.
Dış ses saçmalama, bizi saunada eritecek resmen.
Dila, ne yapacağız burada?
Bakayım dur, bakayım.
Aa, Dila bir gariplik var. 60 dereceyi gösteriyor sauna.
Dış ses zaten çok sıcak, baksana. Bu şekilde eridik, buzdan direkt eridik.
60 derece. Aa, Dila, aa, Dila burada zaman var.
Eriyeceğiz vallahi. Ne? Kum saati. Zamanımız akıyor galiba.
Aa, Dila, dondurmacı bize ne yapmaya çalışıyor?
Dış ses bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Ne yapmaya çalışıyor biliyor musun? Zaman dolana kadar bizi eritmeye çalışıyor sanki.
Aa, eritip bizi dondurmaya mı koyacak?
Ay, bir şey söyleyeceğim. Baksana burada dondurma kabı gibi bir şey var.
Aa.
Eritip bununla bizi böyle böyle mi yapacak?
Aa!
Allah'ım buradan sıcak geliyor.
<laughs> Çok Dila çıkalım.
Dış ses. Uzaklaş, uzaklaş.
Aç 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 kapıyı aç. Aç. Açsana.
Açılmıyor ki. Aklına gelmedi mi bu açılmayacağı?
Bir bak, bir bak kim var camdan bak.
Dış ses hiçbir şey gözükmüyor ki, karanlık dışarısı.
Ne yapacağız Dila?
Buradan sıcak geliyor. Ben vallahi burada oturmam. Sen orada geç, oraya geç.
Ah, çok sıcak oldu Dila.
Ay, ben de çok...
Ah! Ah!
Ay, bu ne be?
Biri var zannettim.
Dış ses bu ne asıl?
Bu ne?
Üstünü mü çıkardın sen?
Dila.
Yo, üstün yerinde. Bu ne böyle?
Dila bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Birisi erimiş.
İnanmıyorum. Dış ses bizden önce.
Dondurmacı birini eritmiş baksana.
Dış ses. Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Aa Dila şurada tuş var tuş.
Ne?
Bak bassana ona.
Tamam. Bas. Emergency. Acil durum. Bas. Ya hiçbir işe yaramıyor ki. Ne yapacağız şimdi?
Dila ne yapacağız şimdi?
Aklıma bir şey geldi. Bir şey bulabiliriz.
Heh.
Belki ceplerinde kesici bir alet falan vardır. Açarız kapıyı.
Bak bak.
Tamam, bakıyorum, bakıyorum. Bir şeyler ama bir şey var galiba da ses.
Aa, ne var ne var Dila?
Bakayım. Aa, bu ne be? Aa, bu ne? Ama patlayan şeker bu olmaz.
Ne Dila o? Aa patlayan şeker mi?
Dur.
Çok severim.
Ah, dış ses bir şey söyleyeceğim. Burada bir defter var.
Ne yazıyor Dila orada?
Bir dakika okuyorum. Gün 1 diyor. Gün 1. Dondurmacıyı evine kadar takip ettim. Süper.
Aa.
O aslında zararsız biri. Nasıl yani?
Yani şunun sahibi mi? Kıyafetin sahibi mi yazmış?
Bekle bekle bekle. Küçükken çok şişko olduğu için onu kovalayan köpeklerden kaçamamış. Dondurmacıdan bahsediyor.
Aa.
Bu yüzden bütün köpekleri dondurma yedirerek şişko yapmaya karar vermiş. Demek ki o aslında şey ondanmış.
Evet.
Melo'yu da şişko yapmak istiyor.
Tamam Dila. Peki bu adama ne olmuş? Erimiş mi zamanla?
Bilmiyorum, bekle dinle okuyorum. Gün 2. İkinci gün buradaymış.
Tamam.
Beni yakaladı ve zayıflatmak için saunaya kapattı. İşte bugün o gün.
Ay.
Burası çok sıcak. Evet çok sıcak dış ses. Gün 3 var, gün 3 var, bekle. Gün 3. Bir gündür saunadayım. O kadar çok terledim ki yaklaşık 15 kilo verdim.
Aa.
Ve artık kıyafetlerimi bile taşıyamıyorum.
Aa.
Dış ses, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dila erimiş adam.
Erimemiş, erimemiş. Kendi kıyafetlerini çıkarmış dış ses ya. Bir dakika.
Ha, kıyafetleri taşıyamadığı için.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gün 3 var, gün 4 yok. Dış ses.
O zaman şu şekeri yesek mi acaba?
Ya hep aklın şekerde, hep bir şeyde dış ses ya.
Patlayan şeker.
Ben burada geberdim, ölüyorum artık.
Dila çok sıcak olmaya başladı. Ah.
Dış ses, bir şey söyleyeceğim. Ben çok sıcaklandım.
Hayır hayır soyunma. Hayır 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 hayır.
Yo yo yo, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz dış ses.
Aa, aa, aa.
Ah, ya dış ses ya, atletim var üstümde benim. Ne aa ne atlet.
<laughs> Tamam Dila.
Burada ölüyorum, bitiyorum ben ya.
Ah, ben ah.
Bir şey söyleyeceğim. Benim artık dermanım kalmadı.
Çok sıcak.
Ah, ben çok fenayım dış ses.
Ah.
Ah, ben çok kötü oluyorum. Ay bana bir şey oluyor.
Dila.
Ah, ay dış ses. Dış ses, bana bir şey oluyor. Ah.